Cemalnur Sargut'la Aşka Yolculuk'ta verdiğimiz aranın ardından yeniden sizlerleyiz sevgili izleyiciler. Hazreti Peygamber'i konuşmaya devam ediyoruz. En son ara vermeden önce kulluğundan bahsediyorduk.
Evet.
Mesela işte o biri ona seslendiğinde tüm vücuduyla dönmesinden bahsediyorduk. O herhalde edebine işaret edebileceğimiz bir noktadır. Arkasına da şu hikayeyi bir anlatmanızı istiyorum. Ben çünkü okuduğumda tüylerim diken diken oldu. Hani dişinin kırıldığı bir an var.
Ha, evet.
O anda kanayan ağzına elini tutuyor ve o kanın yere akmasına izin vermiyor. Neden?
Evet. Çünkü bir peygamber kanı yere akarsa o toprak lanetlenir. Bunu gayet net görüyoruz. Kudüs'te Hz. İsa'nın kanının yere akmış olması, Kudüs'ün bir türlü kendini toparlayamamasına, asırlar geçmesine rağmen savaşların hiç bitmemesine sebebiyet vermiştir.
Karmaşanın ya da evet.
Gene Hazreti Hüseyin'in kanının yere akması, Kerbela'da, Irak'taki problemleri ne kadar uzattı görüyorsunuz. Dolayısıyla peygamberlerin ve Ehli Beyt'in kanının yere akması toprağa lanetler. Zira bunun ilmi olarak da açıklanmasında Adem kelimesi insanı kamili anlatır. Peygamberin başka bir ismidir Ademiyeti. Oradaki elif ve dem kelimelerinden oluşmuştur, harflerinden. Elif biliyorsunuz Allah'ın birliğini anlatır ki peygamberde aşikar olan bu birliğin şu halidir dedik. Dem de kan demektir. Dem elifi bırakıp yere dökülürse, elifliğinden uzaklaşırsa o zaman o tarafı lanetliyor. Onun için eliflikten Allah o demi kanı uzaklaştırmasın inşallah.
O yüzden de o kanın yere düşmesine izin vermiyor.
Evet, o kadar seviyor, o kadar affedici bir peygamber ki aleyhinde en çok konuşanlardan birine hırkasını vermiştir Kaside-i Bürde'de. Yani hep af, hep kabul. O kadar mı? Halid bin Velid biliyorsunuz İslam aleyhine çalışan ordunun komutanı.
Hı hı.
O kadar zarar vermiş İslam'a. Onu özel çağırtıp affeden, sevgiyle kucaklayan Hazreti Muhammed'dir. Hiç kimseye kızmamış hayatında.
İşte mesela savaş sonrasında akrabalarını affediyor.
Evet.
Evet, ona çok zulmeden akrabalarından bahsediyoruz. Sonra onlardan dünyaya gelenler de Ehli Beyt dediğimiz çok iki kıymetli peygamber torununa eziyet ediyor.
Evet. Evet.
Ve bunları da biliyor, değil mi?
Biliyor.
Biliyor.
Bilerek affediyor çünkü onun vazifesi af. Hatta niçin onları lanetlemiyorsunuz denildiğinde dinimiz lanet dini değil, sevgi dini diyor. Yani bunu bildikten sonra hala lanet etmek, yani kusurluya bile lanet etmemek lazım. Demin siz çok güzel bir bölüm okudunuz.
Peygamberle şeytanın farkını, peygambere biat edenin şeytandan uzak olduğunu. Çünkü iki isim var orada. Şahıs yok, varlık yok. Hidayet ve delalet. Hidayet hadi, Allah'a götürücü. Delalet Allah'tan uzaklaştırıcı. Peygamberde götürücü isim zuhur ediyor. Şeytanda Allah'tan uzaklaştırıcı isim. Ama peygamber hadiste diyor ki ne sende delaletten bir kudret, ne bende hidayetten bir güç var. İkimiz de onun emrindeyiz. Peygamberin kulluğu bu demektir. Yani bende en ufak bir hal varsa Allah'ıma ait. Ben kimim ki? Devamlı bunu hissetmek ve devamlı en çok korkan benim. Bu korku öcü böcü korkusu değildir. Allah beni cezalandıracak korkusu da değildir. Ya sevgilimi kaybedersem, ya dünkü kadar beni sevmezse, ya iltifatı azaltırsa korkusudur. İşte bu peygamber de en kuvvetli. Çünkü çok seviyor Allah'ını. Anlatabiliyor muyum?
Ya şimdi hocam yani dinlerken sizde o kadar büyük kafa karışıklığı yaşıyorum ki bazen. Kafa karışıklığım sizin anlattıklarınızdan değil de yaşadığımız dünyaya ilişkin kafa karışıklığı yaşıyorum. Şimdi öyle bir peygamberden söz ediyoruz ki kanının o toprağa düşmesine izin vermiyor. Ama İslamiyet inancına sahip insanların da Allah adına ya da Hazreti Peygamber adına kan dökmesi ya da kandan beslenmesi. Mesela haberci tarafım size bir örnek verecek. Kaddafi bir diktatördü, bir zalimdi. Ama çok fena bir zulümle öldürüldü ve üstelik Allah Allah nidalarıyla.
Çok kötü öldürür. Evet. Evet.
Yani ben bilmiyorum tabii, hadsizlik olarak algılamayın. Aynı inanca sahip olmaktan dolayı büyük bir utanç duyuyorum. Ve ben dedim ki zalime zulmetmek bence daha büyük bir zalimlik diye düşündüm.
Ne kadar güzel söylediniz. Bravo. Dolayısıyla bizim lanetleme ve öldürme hakkımız yok. Kur'an-ı Kerim'de savaşmayı ve öldürmeyi ancak korunmak için yaptığımız emredilir. Yani saldırarak öldürmek. Ama biz içimizde cehennem varsa kızım, o cehennemi dışarı çıkartırken bir izimle çıkartıyoruz. Yani kendimizi temize çıkartmak için bir ideolojinin ya da dinin yüzü suyu hürmetine bunu yaptığımızı iddia ediyoruz. Yalan.
Yalan.
Yalan. Yani din adına insan sevgi duyar, affedicilik duyar. Ehli Beyt biliyorsunuz ne kadar büyük acılarla terbiye oldukları halde o Kerbela vakasını gören Zeynel Abidin Hazretleri, ben daima affederim, beni sevmeyeni severim, gelmeyene giderim, vermeyene veririm diye meşhur sözleri var.
Ya.
Ve siz biliyor musunuz, Günde 1000 rekat namaz kıldığını Zeynel Abidin'in şükür namazı ve alnında secde edenlerin babası lakabını tanıtacak Nasır'ın oluştuğunu, yani bir insan bu kadar acı çekip bütün ailesinin parçalandığını gözünün önünde, kardeşlerinin kollarının, bacaklarının yarıldığını, parçalandığını görerek tek kurtulan erkek olarak devamlı şükrederse, işte bizim onlardan öğrenmemiz gereken çok şey olduğunu düşünüyorum.
Çok şey var. Çok şey var.
Çok şey olduğunu düşünüyorum.
Biri bize bırakın yani o kadar zulüm etmeyi, gözümüzün üzerinde kaşımız olduğunu söylediğinde bile hemen harekete geçip içimizdeki o cehennem alevleniyor, ateşleniyor. Yani ne büyük hatalara düşüyoruz.
Çünkü nefsimiz hakim. Nefsimiz yerine ruhumuz hakim olsa biz de peygamber gibi tevazu, hiçlik ve yokluk hakim olacak.
Biraz o zaman o güzel özelliklerinden söz edelim mi? İlk etapta mesela işte adaletli olması, şükür içinde her dem değil mi?
Baş üstüne. Evet.
Tevazu dediniz, işte edebi, sabrı ve nezaketi.
Evet.
Ben bunları söyleyeyim, gerisini lütfen siz getirin.
Estağfurullah. Tabii aklımın erip onu anlatabilmek çok zor bir şey ama bakın canı candır o.
Evet canım.
Yani ruhun ruhudur, ruhun hakikatidir, üfleyen üflenendir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz diriliği temsil ediyor. Diri olduğu için de her güzel ahlakı onda görmek mümkün. Mesela o ben ahlak binasının son tuğlasıyım. Yani ahlak tamamlandı, ben son tuğlayı koydum buyuruyor. Aslında İbn Arabi de o son tuğlanın iki olduğunu, altın ve gümüş olduğunu söylüyor. Benim bugün kıyafeti seçmemin sebebi de onu daha iyi anlamak için.
Evet.
Burada altınlıkla kastedilen onun velayetidir. İçindeki Allah'tır. Allah'ın tecellisidir. Onun her yaptığı hareketin Allah tarafından yapıldığıdır. Yani burası çok önemli. Şimdi bir kukla gibi düşünürseniz elini tutan Allah, yaptıran Allah, yapan Allah, atan el benim elimdir. Ayet-i kerimesi bunu gösteriyor. Ondan ben hareket ediyorum diyor. Onda bir kudret yok. Ben ondan hareket ediyorum. Buna ben bayılıyorum. Bu çok güzel. Yani Allah hepimizden hareket edebilir. Yeter ki biz de onun kadar kul olmayı becerebilelim inşallah. Allah nasip etsin kapasitemiz ölçüsünde.
İnşallah.
Dolayısıyla mesela peygamberin elini uzatıp ayı ikiye bölmesi için tarihi yazar. Bu Allah'ın emriyledir. Uzat parmağını, şehadet parmağını ya Muhammed. Çiz ayı ya Muhammed. Buradan peygamberin ne büyük bir mürşit olduğu, irşad edici olduğu gözüküyor. Çünkü ayı ikiye bölmenin esas manası öğretmenin içimizi ikiye bölmesidir. Ruhumuzla nefsimiz, biz nefsin hakim olduğu devrelerde benliğin, egonun, ruhun farkına bile varmıyoruz. İşte Allah sevgilileri peygamberin emriyle vücudu ikiye bölüyorlar ki nefs kendi aczini bilsin, ruhun hakikatinden etkilensin diye. İşte bu manada yapan yaptıran Allah'tır. Zaten vefat ederken de halka sorar, şahit misiniz, ben yalnız tebliğ ettim.
Hiçbir iddia sahibi değilim. Kimseyi düzelteceğim, adam edeceğim diye. Ben sadece tebliğ ettim. Bundan daha büyük adalet, daha büyük samimiyet, daha büyük yokluk ve hiçlik var mı? Yok. O zaman şehadet olunca herkes ona şehadet etti deyince mübarek elini uzatıp şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diyor. Yani Allah'ı şahit tutuyor ki kendi bu alemde hiçbir şekilde bir varlık iddiasında bulunmamış, birine bir şey öğretme iddiasında bulunmamış. Hatta Ebu Cehil'in alay edeceğini bile bile anlatmış. Allah anlat dediği için. Yani inanılmaz bir peygamberden bahsediyoruz. Böylesine güzel. Edep onda, işte vefa onda. Ve vefa, Hazreti Hatice'ye olan bağlılığı en büyük vefadır.
Vefa, evet.
Hazreti Ayşe soruyor tabii ki herhalde en güzel eşiniz benim. Tek bakire eşiniz benim, en genç eşiniz, en akıllı hadis yorumlayan benim.
Hazreti Ayşe, evet.
Değil mi ki herhalde en çok beni seviyorsunuz deyince, la vallahi Hatice deyişinden o vefa ortaya çıkıyor. Gene Arap alemi bütün, bugün anlatılanların yalan olduğu da buradan ne güzel anlaşılıyor. Bütün paraları ve bütün hanımları sana verelim Arap aleminin. Yeter ki bu davadan vazgeç dediklerinde peygambere, eğer maddi bir şey peşinde olsaydı buna vereceği cevap bu olur muydu sizce? Bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz Allah'ın emrinden vazgeçemem. Ve Hatice ömrümün son gününe kadar bana yeter deyişi bundan. O nasıl bir vefadır? Niye bir vefa? Karşısında bir insan değil, iman eden, onunla her şeyi paylaşan, acısını ve yükünü alan bir hanımefendi var. Aşkın herkesin, bütün dünya alemin öğrenmesi gereken bir hanımefendi. Hazreti Hatice ise peygamberin mübarek dizinde başı ölmek üzere. Peygamber Efendimiz soruyor, ben öbür alemde sen gittikten sonra başkalarıyla da evleneceğim. Allah'ın bana emri bu, mecburum. Hakkını helal ediyor musun ya Hatice? Deyince muazzam bir cevap veriyor o sultan.
Ne diyor?
Diyor ki bütün ömrümce Allah'ın bir yok olmayan bir vücuttaki tecellisiyle yaşadım. Şimdi hakikatine gidiyorum. Sen istediğinle evlen ya Muhammed. İşte böyle anlamış ve tanımış. Gene çok etkilendiğim bir şeydir. Mübarek sırtlarında mührü şerif var Peygamber Efendimiz. Varaka diyor ki açın efendim omuzunuzu, herkese gösterin. Çünkü bütün kitaplar sizin mühürle geleceğinizi yazıyorlar. O zaman herkes biat edecek.
Yazıyor, evet.
Yani herkes biat edecek, inanacak.
İnanacak, evet.
Cevap muazzam. Kendi gözümle görmediğim bir şeyle halkı davet edemem ben. Yalancı olurum diyor. Aman ya Rabbi. Bu da Allah'ın henüz emir vermediğini, aç emrini vermediğini gösteriyor. Görüyoruz ki o kendi inisiyatifini hiçbir konuda kullanmamış. Tamamen teslim olmuş.
Tamamen Allah'a yönelmiş, başka yok demiş. Böyle yaşamış bir sultan.
Tüm bu güzel özelliklerine rağmen o hala kendisini de kusurlu hissediyor, değil mi? O yüzden mi günde 70.000 kez tövbe ettiği söyleniyor.
Evet. Ha, ne güzel söylediniz. Evet. 70.000 nurani hicap var. Hicaplardan sıyrılmak istiyor peygamber. Bir ihtimale göre derler, bir önce kaldığı makamda çok kaldığı için tövbe eder. O her an Allah'ın yeni bir tecellisini en güzel idrak eden ve en güzel aksettirendir. Bir ihtimale göre sadece şükretmenin zevkine varmak için, bir ihtimale göre kulluğunu, aczini herkese göstermek için.
Yaşamak için göstermek.
Yani bir kul düşünün ki Allah ondan tam tecelli etmiş. Allah'la her an bir ve beraber. Gene de hep korku içinde yaşıyorsa o güzel kuldur. Değil mi? O zaman ne diyor? Peygamber dahi olsam yarınım ne olacağı belli değil. İşte o zaman Hazreti Ali'nin şu sözü beni tir tir titredir. Ben geleceğimden değil geçmişimden korkarım. Ezelimde ne varsa ona döneceğim. Geçmişim güzel değilse bugün ne güzel şey yaparsam yapayım sonunda çirkinliğe döneceğim. Peygamberin her an korkusu bu kadar büyük lütufların içerisinde hata yapar mıyım? Ve eşyanın hakikatini unutur muyum? Eşya biziz. Bizden tecelli eden Allah'a ait hakikati göremeyebilirim. Onun elinde, iki parmağın arası. O halde gücün her an Allah'a ait olduğunu ve kendi hiçliğini idrak eden bir peygamberden bahsediyoruz. İşte bunu anladığımız zaman iş çok güzelleşiyor.
Peki. Az önce dedik ki hani biz onun ardından kul olmayı pek beceremiyoruz ya. Veda hutbesi çok önemlidir. Mesajlarla yüklüdür. Ardından ne olması, ne yapılması gerektiğini anlatır. Ama biz sanki hiç yokmuş gibi davranırız, değil mi? Biraz veda hutbesini anlatalım mı?
Çok güzel söyledin. Efendim, veda hutbesi aslında insan hakları beyannamesinin esası ve hakikatidir.
Kaynağı.
Evet. Yani aslında İslam dini bütün insan hakları beyannamesidir. Eğer insan İslam dinini yaşarsa hak yeme diye bir derdi olmaz. Hak yenemez İslam dininde. Çünkü komşusu açken kendisi tok yatan insan hak yiyor olur. Halbuki biz tok yatmamalıyız komşumuz açken. Bugün mesela bir yerde bir deprem olduğunda uyuyabiliyorsak demek ki orada peygamberin hadisinden haberdar değiliz demektir.
Nereden değil.
Dolayısıyla hak yeme olmaz. Çünkü hakların hepsinin sahibi Allah'tır. Allah hakların bütünüdür. Biz o hakların geçici idarecisiyiz, elimize verdiği kadarın. Dolayısıyla buyurduğunuz gibi yani İslam'ın hakikatinde veda hutbesinin zaten özü vardır. Peygamberin ayrılmadan önce kadın hakkını yasaklaması da tekrar cahiliye devrine dönüleceğini bildiği için Tekrar dönüleceğini bildiği için bugün kadına şiddeti kınayan birçok insanın çevirdiği filmleri seyrettiğimiz zaman orada kadın dövüldüğünü görüyoruz.
Dönülmez.
Yani kadına şiddeti zorlayan ve gösteren ya da kadına şiddet lafından da edep ediyorum, İnsana şiddeti gösteren bizler filmlerimiz, basın yayın, kitaplarımız, anneler evlatlarına şiddet öğretirse o çocuklarda şiddet zuhura geliyor. Dolayısıyla İslam dininde şiddet diye bir şey olamaz. Olamaz çünkü kul hakkı vardır. Allah iki hakkı yasaklıyorum diyor. Hepsini affederim diyor. Hepsini affederim. Kul hakkını affetmem. Öyleyse biz nasıl olur da bir başka Allah'ın ismine vurabiliriz? Başka bir ismine vuruyoruz Allah'ın. Başka bir tecellisine nasıl lanetleyebiliriz? Celal de olsa o tecelli.
Evet.
Dolayısıyla Allah'tan başka bir güç ve kuvvet, kudret yok. O bakımdan peygamber kadın hakkını ve yetim hakkını yasaklamıştır. Yetim olmayan var mı sizce? Hepimiz yetimiz.
Esasında evet, düşündüğünüz zaman hani ben çok severim. Mercan Dede'yi siz de çok seversiniz.
Çok çok iyi dost.
Bazen uçan bir kuş, bazen kaybolan bir kumum der Ceza ile bir ortak şarkılarında. Koskoca alemde yalnız bir kulum der kalabalıklar arasında.
Evet.
Belki onu mu anlatmak istiyorsunuz?
Çok. Evet, tabii ki biz ezel aleminden koptuk geldik. Hakikatimizden koptuk. Bizim hakikatimiz yetimdir burada. Kendi özünden koptuğu için yetimdir. Peygamberden koptuğu için yetimdir. Ben çok hatırlarım ve çok anlatırım. İlk Medine'ye gittiğim zaman yani o derece vuruldum ki her seferinde farklı vurulurum ben Medine'ye gidişimde. Fakat